Merhabalar. Mini bilgilendirme serisinde 4. videomuza hoş geldiniz. Bugünkü başlığımız restitüsyon ve restorasyon nedir? Restitüsyon projesi, rölöve çalışmalarından yola çıkılarak yapının ilk durumu dahil geçirdiği müdahalelerle birlikte dönemsel analizlerinin yapılmasıyla oluşturulan projeye denir. Burada bir konak projesinin restitüsyon projesinden küçük bir parça, yani dönemsel analizlerini görüyorsunuz. 3 dönemde incelenen bu projede farklı renkler kullanılarak dönemsel farklılıklar pafta üzerine işlenmiştir. Örneğin döşemeler özgün, yani aslı korunarak bugüne kadar geldiği için kırmızı olarak gösterilmiştir. Bu kattaki kapılar bizim birinci dönem olarak nitelendirdiğimiz 60'lı yıllarda değiştirilmiştir ve yeşil ile gösterilmiştir. Doğramalar ise ikinci dönem olarak nitelendirdiğimiz 2000'li yıllarda değiştirilmiş, mavi olarak gösterilmiştir. Restorasyon projesi ise rölöve çalışması ve restitüsyon projesi baz alınarak yapılacak müdahale ve onarımları gösteren projedir. Bu sayfada ise yine aynı konağın bir katının tavan planını görüyoruz. Burada bir odada tavan özgün işlemeli olduğu için koruma ve onarım verilmiştir. Diğer iki odada ise yenileme uygun görülmüştür. Bu sayfada gördüğümüz liste her projede değişecek olan bir etiketleme lejantıdır. Onarım vermek istediğimiz alanlara bu etiketlemeleri yapıyoruz. Örneğin bir tanesini inceleyelim. Mesela O13 ahşap merdiven sökülmesi diye nitelendirdiğimiz etiketimizi sökülmesini istediğimiz merdivenlerin üzerine işaretliyoruz. Daha sonra bu sayfada gördüğünüz Y4 etiketlemesinde ise ahşap merdiven ve korkuluk yapılmasını veriyoruz. Yani bir taraftan merdivenin sökümünü veriyoruz, sökümü yapılacak ve yenileme ve öneri paftasında da ya da aynı paftada da gösterebiliriz. Ahşap merdivenin ve korkuluğunun yapılması etiketini veriyoruz. Ve bunu birçok kalem için yenileyebiliyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.